P E S iki bin yirmi turnuvası ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Özellikle Sayın Bakanımızın e-sporlarla alakalı pandemi başladığından beri e, bizi teşvik etmesi neticesinde şu an FIFA'yı yaptık, ardından da P E S'i yaptık. Az evvel yine bir müjde aldık yukarıda. Bunun biraz daha genişletilmesi, biraz daha hem ulusal hem uluslararası alana yayılmasıyla alakalı. Hatta liglerinin kurulması, ligleri kurulduktan sonra çok daha organize bir şekilde sürdürülebilir kılınmasıyla alakalı. Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanlığı olarak siz sevgili gençlerimizin hizmetindeyiz, emrindeyiz. Özellikle üniversite topluluğumuzun, e-spor topluluğumuzla birlikte bu organizasyonu devam ettiriyor olmamız da bize ayrıca mutluluk veriyor. Gençlerle çalışmayı seviyoruz. Onlarla birlikte yol almayı seviyoruz. Sayın Bakanımıza, Sayın Başkanımıza da bizi bu konuda teşvik ettiği ve yönlendirdiği için de ayrıca çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Merhaba, ben Üniversite, Gaziantep Üniversitesi Elektronik Sporlar Topluluğu Başkanı Ahmet Recep Durmaz. Ee, Sayın Başkanıma bize bu pandemi döneminde e-spor yapma ve geliştirme fırsatı verdiği için teşekkür ederiz. Özellikle Gençlik Spor'un Zekeriya Bey'in desteğiyle ve Halil Hoca'nın desteğiyle birlikte önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda daha büyük etkinliklerle Gaziantep ilimizi Türkiye'de ve uluslararası düzeyde temsil etmeye amaçlıyoruz.
Bugün on Kasım. Çok bizim için önemli bir gün, çok özel bir gün. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Gazi'yi anlamak demek, onun değerlerine uygun bir şekilde geleceğe bakmak demek. Biz geçmişten aldığımız ilhamla Cumhuriyeti kuran ve bunu gençlere emanet eden gençlerimizi hem çok güveniyoruz hem çok seviyoruz. Spor kenti Gaziantep'te özellikle bu hedefe giderken sporun her çeşidini desteklemek için büyük bir gayret gösteriyoruz. Yine ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısı, ahlaklı olanı severim dediği cümlesini de yeniden hatırlatmak istiyorum. Gençlerimize baktığımız zaman gözlerinde büyük bir e, aşk var, kalplerinde büyük bir heyecan var. Geleceğimiz emin ellerde. Gençlerimizi geleceğe hazırlamak için de sporun her dalında büyük bir çaba içerisindeyiz. Gaziantep Büyükşehir olarak gençlerin emrinde, hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Katıldıkları için tebrik ediyoruz. Biraz önce Zekeriya Başkanım, kulüp başkanımız da söyledi. Bu alanı daha büyüterek ulusal ve uluslararası alana götürecek şekilde dünyanın gözünü bu alanda da Gaziantep'te odaklayacak şekilde çalışmalarımızı tamamlayacağız. Emeği geçen herkesi tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. on Kasım anısına bugünümüzün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gençlerimize Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti gençlerimize emanet ediyor ve biz de onların hizmetinde olduğumuzu ifade ediyor. Bütün hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.